Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber iOS telefonlar, yani iPhone telefonların arkadaşlar kaydetme özelliği nasıl şey yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar videoya başlamadan önce Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Şu an kendimi gösteriyorum. Merhaba. Arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi benim bütün videolarım burada var. Instagram'da şurada gördüğünüz gibi Alisuat 737 arkadaşlar. Yeni başladım. Takip etmeyi unutmayın. Takip edersiniz çok sevinirim. Arkadaşlar bu arada biz 53 abonede takılı kaldık. Herkes bir yan hesabından da bana abone olursa çok sevinirim. 100 abone falan olacağız. Herkes başka yeni bir hesap kurup onlardan da teker teker abone olursa ben cidden çok sevinirim. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi şurada iPhone'un bir ekran kaydı özelliği var. Şuradan mikrofon da açık arkadaşlar. Eğer bu mikrofonu kapalı tutarsanız siz ne yaparsanız yapın, o kadar bağırsanız bile sizi işe yapmaz. Çünkü sesinizi <coughs> pardon kaydetmez arkadaşlar. Bunu da size söyleyeyim. Peki ben bunu nasıl yaptım? Ya o anlamda ayarlardan değil de YouTube arkadaşlar, bu arada bir şey diyeceğim. O konunun onunla alakası yok. Arkadaşlar izlenme süremiz dakika 341 dakika olmuş. Bunun için herkese çok ama çok ama çok teşekkür ederim. Ama şu beni birazcık üzüyor. Kitleye bakarsak cinsiyet. Aa, burada cinsiyet de mi var? Kadın %56, erkek %43. Garip. Şuradan keşif de. Şuradan da arkadaşlar başlıca YouTube arama terimleri, Brawl Stars animasyonları 8.5 olmuş. Bunun için teşekkür ederim. Oynatma listelerine bakalım. Son 28 günde oynatma video görüntüleme sayısı artı 2 çıkmış. Bunun için de herkese çok teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi buradan kaydedebiliyorsunuz arkadaşlar. Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.